Peki efendim, şimdi siz de altını çizdiniz ki birleşme ve satın almalarında revaçta olduğu bir süreç içerisindeyiz. O halde ileride yabancı ortaklığa da sıcak baktığınız kanısına varabilir miyiz bu açıklamalardan?
Tabii ki şöyle, biz zaten aile olarak, Doğanlar ailesi olarak altı kardeş, yani on dört kişilik bir aile meclisimiz var. İkinci kuşak, üçüncü kuşak birlikte çalışıyoruz. Ortaklıklara çok açık bir aileyiz, şirketiz. Bildiğiniz gibi Doğtaş Kelebek'in de geçtiğimiz dönemlerde yabancı ortaklıkları vardı. Aslında bizim enerjide halen yabancı ortaklarımız var. Fakat hidroelektrik santrallerimiz var bizim ayrıca. Ordu ve Erzurum, İspir'de. Oradaki ortaklığımız devam ediyor. Yani sonuçta biz her çeşit işbirliğine, her çeşit ortaklığa e, alışkınız. E, bu konuda bir e, bilgi birikimimiz var. Böyle bir tecrübemiz var. Tabii ki neden olmasın, e, bu konuda da e, çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Gelen tekliflerle de ilgileniyoruz.
Peki bu arada az önce Doğtaş'tan da bahsettiniz. Tabii farklı alanlarda da e, faaliyet gösteriyorsunuz. E, grubun da ikinci halka açık şirketi olacak. E, tabii ki e, Biotrend'de açıldıktan sonra.
Evet.
Peki şimdi tabii buradan da borsaya sıcak bakan bir grup olduğunuzu da çıkartıyoruz. Yılların da tecrübesi söz konusu. E, bu ikinci halka arzı diğer halka arzlarda izler mi efendim?
Evet.
Tabii olayın çok başındayız. E, ama önümüzdeki süreci de merak ediyoruz. Bakış açınızı da merak ediyoruz.
E, tabii niye olmasın? Çünkü e, biz kurumsallaşmış ve profesyonelleşmiş bir şirketiz. Onun için de zaten yabancılar özellikle buna çok özen gösteriyor. Halka arz şirketlerde de bu şeffaflık son derece önemli. Bizim de böyle bir e, tecrübemiz oldu. Biz inşaat sektöründe de yapmış olduğumuz güzel çalışmalar var. Yine e-ticaret tarafında da yeni bir yapılanma içerisindeyiz. Bu şirketlerimizi de geliştirdikçe günün birinde halka arz etmeyi, yani paylaşımcı olmayı burada önemsiyoruz açıkçası.
Peki burada şimdi halka açıklıkla tabii ki şirkete bir kaynak da sağlıyorsunuz. Tabii borçlanma dediğimizde grup tahvil, grupta tahvil ihracına nasıl bakıyorsunuz efendim?
Biz de Doğtaş Kelebek tarafında sermaye artışı yaptık. Bu sermaye artışına da ciddi katılım oldu ve yüzde yüzünü de tamamladık. Bu da geçen haftalarda tamamlandı biliyorsunuz. Ve Doğtaş Kelebek tarafında finansallarımız çok sağlam bir yapıya oluştu. Kambiyo zararlarımız oldukça azaldı. Hatta bu dövizdeki değişkenlik nedeniyle kambiyo karı da yazar hale gelmeye başladık. Burada da borçlanmamızı önemli ölçüde azalttığımız için Doğtaş Kelebek tarafında e, rasyolarımız, e, yani raporlarımızın iyi çıktığını, çıkacağını görüyoruz zaten. Orada bir sıkıntımız yok. E, diğer tarafta da enerji tarafında da e, bizim borçlanmamız yapmış olduğumuz bu yatırımlar karşısında çok yüksek değil. Zaten gelen kaynağın bunlar hepsi yatırım kredileri olduğu için uzun vadeli krediler genelde. Onun için gelen kaynakları biz daha çok yeni yatırımlarda e, kullanmayı e, düşünüyoruz.
Peki dilerseniz biraz da sektördeki teşvik de desteklere de değinelim. Şimdi tabii geçtiğimiz hafta itibariyle YEKDEM'deki o değişimi, yeni dönemi süreci de konuşuyoruz. Yenilenebilir enerjiyi destekleme mekanizmasında dolar üzerinden zaten bir alım garantisi veriliyordu. Biyokütle bu, bu alanlardan biriydi, destek verilen alanlardan biri. Hatta kilowatt saat başına on üç nokta üç dolar sent destek veriliyor ki Haziran'a kadar devam edecek yatırımlarda da geçerli bu. Peki bu bunu nasıl değerlendiriyorsunuz? Sizi nasıl etkiliyor ya da nasıl etkileyecek?
Evet, bu YEKDEM sürecinde e, Haziran'dan itibaren değişikliğe uğruyor. Fakat bizim bütün tesislerimiz şu anda e, devam eden tesisimiz de Haziran'a yetişiyor. E, örneğin Çanakkale'liyiz biz. Ezine'de, Çanakkale Ezine'de biyokütle yatırımımız var. Diğerleri zaten e, yetişmiş durumda. Biz on yıl boyunca bu teşviklerden yararlanmış oluyoruz. Yani otuz Haziran'a kadar tesisi tamamlayanlar on yıl boyunca yararlanacak. Dolayısıyla bizim mevcut bütün tesislerimiz yararlanıyor. Biz bunun hesabını yaptık. otuz Haziran'dan sonraki yatırımlar için de yapabileceğimizi düşünüyoruz. Çünkü burada yine yenilenebilir enerji olduğu için, e, sıfır atık projeleri olduğu için bunlar, bunlara verilen destekler zaten tüm enerji e, sektöründeki desteklerin en üstünde verilen destekler olduğu için yaptığımız hesaplamalar burada bu yatırımları sürdürmemize e, engel değil. Onun için biz yine yatırımlarımızı burada sürdürmeyi düşünüyoruz. Çok fazla bu durumdan etkilenmiyoruz. Zaten mevcut tesislerimiz bir şekilde etkilenmemiş olacak on yıl boyunca.
Peki yenilenebilir enerji alanında e, buradaki e, farklı alanlara da yatırımlardan söz edebilecek miyiz? Yani yatırımları çeşitlendirmeyi düşünüyor musunuz? Biyokütle var, hidroelektrik var. Bunun dışında farklı yatırımlar da söz konusu olacak mı?
Yok, yani fevkalade fırsatlar gelirse bakarız ama biz bu e, biyokütle ve biyogaz e, tarafında hani çöpten elektrik üretimi veya işte hayvansal atıklar, tarımsal atıklar var. Buralardan biyokütle tesislerini çoğaltmayı düşünüyoruz burada. Hem yurt içinde hem yurt dışında burada büyümeyi düşünüyoruz. Çünkü bu alanda biz e, bizim için e, doğru bir alan olduğunu görüyoruz. Buralarda uzmanlaştık, ekibimiz de bu alanda uzmanlaştı. Onun için biz daha çok bu alanda kalmak istiyoruz. Yani hidroelektrikte büyümeyi düşünmüyoruz. Diğer alanlarda büyümeyi düşünmüyoruz ama biyogaz ve biyokütle tarafında büyümeyi sürdüreceğiz.
Peki efendim, şimdi on beş santrale ulaşacağınızdan bahsettiniz. E, şu ana kadar süreçte biraz da e, istihdama olan katkıdan da söz edelim. Ka- ne kadar kişiyi istihdam ediyorsunuz? Burada hedefleriniz nasıl şekilleniyor?
Şu anda mevcut tesislerimizde yaklaşık üç yüz kişi çalışıyor. Bunlar tabii genelde saha personeli. Bizim holding tarafında hizmet gruplarımız holding tarafından hizmet verdiği için e, bu kadrolar bu tarafta dahil edilmiyor. Fakat bizim elimizde üç yüze yakın e, istihdam alınması gereken işte yeni tesisler, Aydın gibi, Ezine gibi tesislerimiz var. İnegöl'deki tesisimiz büyüyor, Balıkesir'deki tesisimiz büyüyor, Malatya'daki tesisimiz büyüyor. Dolayısıyla buralarda da üç yüz kişilik bir kadro alımıyla birlikte burada bu yıl içerisinde altı yüz kişilik bir sayıya ulaşacak. Yeni e, yapacağımız yatırımlar veya yeni satın almalar hariç olmak üzere. E, diğer sektörlerimizde de e, yaklaşık dört yüz kişilik bir liste geldi önümüze. Ö-, özellikle yine mobilya tarafında üç yüz, diğer holding ve inşaat tarafında da yüz kişi. Yani yedi yüz kişilik bir personel alımı gerçekleştirmek, e, gerçekleştirmiş olacağız. Biz yıla iki bin doksan beş kişiyle girdik. Yani iki bin yüz kişi direkt çalışan var. E, grup olarak da baktığımız zaman işte bayilerimiz var, dolaylı, dolaysız çalışan arkadaşlarımızla birlikte yaklaşık yedi bin, yedi bin beş yüz kişiye ulaşıyoruz. E, bu da e, otuz bin kişilik bir aile anlamına geliyor ki çok büyük bir aile olduğumuzu söyleyebilirim.
Peki efendim, son olarak üretim tarafındaki hedeflerinizi de e, bir kez daha dile getirelim isterim. Şöyle şimdi notlarıma da göz atıyorum. Biotrend Enerji tarafından iki bin yirmi senesi içerisinde üretilen yıllık elektrik miktarı üç yüz milyon kilowatt saate ulaşmış değil mi efendim? Burada e, hedefler nasıl şekilleniyor ve iki bin yirmi bir hedeflerinizden de bahsedebilir misiniz?
Evet.
Şirket halka açıldıktan sonra da ne gibi hedefler koyuyorsunuz efendim üretim tarafında?
Şimdi buradaki mevcut te- tesislerimizin dışında e, iki tane çok büyük tesis, Aydın projesi işte tamamlandı, üretime başladı ama orada e, eksik motorlarımız var, eksikler tamamlanıyor. Orası tamamlandığında da e, yani e, ciddi bir megawatt elektrik üretimi sağlamış olacağız. Haziran ayına kadar da yetişmeye için gece gündüz çalıştırdığımız Ezine projesiyle de orada e, ciddi bir elektrik üretimine başlamış olacağız. Bu projelerimiz tamamlandığı zaman şu anda Türkiye'de e, bu alanda e, lider e, durumuna gelmiş olacağız. Bu projelerimizle birlikte.
Peki efendim, bu arada biz ayrılan sürenin de sonuna geldik. Ee, Davut Bey, çok teşekkür ediyoruz aktardıklarınız için. Ee, size tabii ki kolaylıklar diliyoruz. Şimdiden de hayırlı olsun diliyoruz efendim.
Sağ olun, çok teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkürler. Doğanlar Holding Yönetim Kurulu Başkanı Davut Doğan efendim bizlere eşlik etti enerji hattında ve Biotrend'in enerji e, şirketinin halka arzı ile ilgili son e, notları paylaştı. Nisan'da halka arzı planlanıyor Biotrend'in ve önemli başlıkları son dakika gelişmeleri de enerji hattında siz değerli izleyicilerimizle paylaştık ve biz ayrılan sürenin sonuna geldik. Enerji hattına şimdi bir nokta koyacağız. A Para'da yayınımız Çarklar Dönüyor'la devam edecek.